Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D faiz artırımına hazırlanırken ve küresel ekonomik büyümenin omikron varyantı nedeniyle yavaşlaması beklenirken, Uluslararası Para Fonu'ndan gelişmekte olan ülke ekonomilerini zor zamanların beklediği uyarısı geldi. Uluslararası Para Fonu yirmi beş Ocak'ta güncellenmiş ekonomik tahminlerini yayımlamaya hazırlanırken, küresel ekonominin bu yıl ve gelecek yıl pandeminin etkilerinden toparlanmaya devam etmesinin beklendiğini açıkladı. Ancak I M F ekonomistleri Stefan Danninger, Kenneth Kang ve Helene Poirson tarafından yapılan değerlendirmede pandeminin yeniden güçlenerek ekonomik büyümeye yönelik riskleri artırdığının altı çizildi. Aralık ortasında bu yana büyük bir hızla yayılan omikron varyantı nedeniyle Covid vaka sayıları katlanarak artıyor. Omikron önceki varyantlara göre hastalığın daha hafif geçirilmesine neden olsa da ülkelerin vaka sayıları sebebiyle kısıtlamalara gitmesi ekonomilere darbe vuruyor. I M F ekonomistleri bu durumun Fed'in daha hızlı parasal sıkılaştırmaya gitmesi ile kesişmesi riski düşünüldüğünde, gelişmekte olan ülke ekonomileri ekonomik türbülans potansiyeline karşı hazırlıklı olmalı diyerek gelişmekte olan ülkelerin yüksek enflasyon ve kamu borcuyla da karşı karşıya olduğuna da dikkat çekti. F E D, Amerika Birleşik Devletleri'nde büyümenin lokomotifi olan hane halkı ve tüketimi vuran enflasyona karşı koymak için faizleri planlanandan daha hızlı ve sert artırabileceğinin işaretlerini vermişti. Faizlerin yükselmesi dolara endeksli borcu olan gelişmekte olan ülke ekonomilerinin finansman maliyetlerinin artması anlamına geliyor. I M F bu ülkelerin küresel ekonomik büyümenin gerisinde kaldığını belirterek ek maliyetler konusunda daha duyarlı olabileceğini kaydetti. I M F dolar borçlanma maliyetleri birçoğu için düşük olsa da yerel enflasyon ve istikrarlı yabancı finansman endişeleri geçen yıl Brezilya, Rusya ve Güney Afrika gibi birçok gelişmekte olan ülkenin faiz artırmasına neden oldu dedi. Aynı değerlendirmede Fed'in hızlı bir şekilde faiz artırmasının finansal piyasaları sarsmasına ve küresel ölçekte finansman koşullarının daralmasına neden olabileceği belirtildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.